Merhaba değerli ortaklar. Bugün inCruises'ın tanıtımını yapacağız size. inCruises, cruise seyahat kapalı olan bir kulüp, tamamıyla davet üzerine çalışan bir sistemdir. Bizim inCruises kulübümüzde tatilimizi biz gelir kaynağı olarak yapabiliyoruz. Bütün tatillerimizi de şirket tarafından da dilerseniz yapabiliyoruz. İlk önce ne şekilde bir tur yapabiliyoruz, ne şekilde tatil yapabiliyoruz, onunla ilgili size bir video izleteceğim. Evet, videoyu tanıttık. Bir de kendimi tanıtayım ben. Ben Selin Demir, inCruises VIP ortağıyım. Videodaki gördüğünüz gemi dünyanın en büyük gemisi ama şimdilik. 111 yeni gemi üretimde ve 24'ü suya artık indi. Ortalama bir gemi 1 milyar dolarlık ve sadece kendi, yani kendisi. İçindeki dizayn vesaire ekstra ekstra bir en az 1,5 milyardan başlıyor. Cruise avantajlarından bahsedeceksek, ilk önce en önemlisi bu bizim için her zaman cebimizdeki otelimiz. Yani örneğin bir Avrupa turuna çıktık 7 günlük.
Bir sonraki sabah bir ülkenin şehrindeyiz. Bütün günümüzü orada geçirebiliyoruz. Ondan sonra tekrar gemiye biniyoruz. Bütün etkinlikleri, konserleri, videoda gördüğünüz bütün her şey, tamamıyla her şey fiyatın içinde. 24 saat boyunca açık pansiyon bir şekilde tam all inclusive, bütün yiyecekler, yemekler, içecekler, her şey fiyatın içinde. Ondan sonra bütün her şeyi bedavadan, ücretsiz olarak fiyata dahil kullanabiliyoruz. Bir sonraki gün bambaşka bir şehirdeyiz. Yine aynı şekilde program istenilen, herkes istediğini yapabiliyor. 7 gün boyunca biz her gün neredeyse rotaya bağlı tabii ki, her gün bambaşka şehirlerde olabiliyoruz. Bambaşka ülkelerde olabiliyoruz. Yani 7 gün içinde 4 ülke bile olabiliyor. 5 ülke bile olabilen rotalar var ve 6-7 şehir geziliyor. Bu ne demek? Bu demek ki herhangi bir normal bir turla gidersek ya da normal bir tatile çıkarsak biz harcayacağımız her seferinde uçak paralarından, ondan sonra otel paralarından veyahut da rent-a-car kiralamak gerekiyorsa bunlardan hepsinden biz men oluyoruz. Yani bütün bu paralar, harcamalar cebimizde kalıyor. Sonra en önemlisi UNESCO tarafından en güvenli tatil olarak seçildi. Bütün oteller, restoranlar, eğlence parkları hepsi bir yerde. Yani çok uzak bir mesafeye gitmek gerekmiyor. Zaman kaybı olmuyor. En önemlisi de zaten zaman kaybı asla olmuyor. Biz seyir halindeyken o zaman içerisinde biz yemek yiyebiliyoruz, konserde olabiliyoruz. Yani her şeyde bir artıdır. Konfor ve lüks olarak şunu size söyleyebilirim. Karadaki 5 yıldızlı otel, gemi 3 yıldızlı olarak sayılıyor. Gemi yani yolcu gemisi 5 yıldızlı olan karadaki 7 yıldızlı olarak sayılıyor. Yani kesinlikle deluxe otel, deluxe bir tatile çıkmış oluyorsunuz. Devam edelim. Videoda gördüğünüz gemi Royal Caribbean'a ait ve bu şirketten hariç 16 şirketle daha çalışıyoruz. Direkt olarak taşeron firması olmadan, fiyatı yükseltecek herhangi bir unsur olmadan çalışmaktayız. Artı bizim şirketimiz 2 yıl öncesinden bütün kendi üyeleri ve ortakları için bütün yerleri satın alıyor. Yani hem oradan fiyat düşüyor dolayısıyla hem direkt olarak çalışıldığından dolayı fiyat hayli düşüyor. Belki de 4,5 yıl önce dünyanın en büyük Carnival şirketi, Royal Caribbean şirketi, bir de MSC şirketi bizim kurucumuza gelip bu endüstriye nasıl daha fazla katkı sağlayabiliriz olarak sorusuyla geldiler. Ve bu endüstri sürekli, yani kendi çalıştıkları turistlerin yüzdesi her zaman aynıydı. Dünyada birçok insan cruise seyahati ne biliyor ne de Cruise'lara çıktı. İşte o insanlara nasıl ulaşabiliriz olarak bizim Michael Hutchison'a geldiler. Bu şekilde bizim şirketimiz kuruldu, bizim kulübümüz kuruldu ve son 4 yıl boyunca turizmde en hızlı gelişen segment kesinlikle cruise seyahat segmentidir. Ve elbette ki bu segment büyürken, bu pasta büyürken bütün bu şirketleri bu 4 yıl içerisinde diğer firmalarda katıldı. Hatta 1,5 ay önce Virgin Voyages diye bir cruise şirketi ailemize katıldı. Ve elbette ki bu endüstri, bu segment büyürken her bir cruise şirketinin değerli kağıtları, hisseleri de yükselmekte. Bizim Michael Hutchison kurucumuz da yatırımcı, investor, aynı zamanda paylaşayım sizinle finans avukatı, finans danışmanı, antikriz uzmanı, girişimci, yazar. Yani gerçekten çok başarılı bir insan ve Amerika'da çok tanınmış bir insan. Bill Clinton görevdeyken, yani başbakanı iken bizzat kendi özel finans danışmanlık yapıyordu. Ve bizim Michael Hutchison da aynı şekilde bu bütün şirketlerinin hisselerini de aldığı için bütün kazançlarını inanılmaz bir şekilde oradan sağlamış oluyor. Devam edelim. Türkiye'deki durumunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdiki Galata Port'la ilgili video izleteceğim. Ondan sonra Yenikapı Port Limanı ile ilgili sizinle haber paylaşacağım.
Doğuş Grubu ve Bilgili Holding ortaklığı ile yürütülen Galataport projesinde sona doğru yaklaşılıyor. Otelleri, kafeleri ve restoranlarıyla tam bir turizm kompleksi olacak olan projenin İstanbul'a ilave 1,5 milyon turist kazandırması bekleniyor. Kültür sanattan gastronomiye, turizmden alışverişe kadar pek çok farklı fonksiyona sahip olacak olan Galataport'un 2020'nin ikinci çeyreğinde açılması planlanıyor. Yaklaşık 1,2 kilometre sahil şeridine sahip olan Galataport'ta mağaza ve yeme içme birimleri için ayrılan kiralanabilir alan toplamı yaklaşık 52 bin metrekare. Tarih boyunca finans, sigorta ve bankacılık merkezi olmuş bu bölgede yaklaşık 43 bin metrekarelik kiralanabilir ofis alanları olacak. Projenin en önemli ayaklarından biri de Kruvaziyer Limanı. Yeni terminal, dünyada ilk kez uygulanacak bir teknikle zemin altında toplam 29 bin metrekarede kurgulanıyor. İlk gemi 5 Nisan 2020'de Galataport İstanbul Kruvaziyer Limanı'nda demir atacak. Galataport'u eşsiz kılan özelliklerden biri de dünyada ilk defa yolcuların yerin altında karşılanması ve gümrüklü veya gümrüksüz alanların değişken şekilde ayrılabilmesi. Kruvaziyer Limanı, kafe ve restoranlar, ulusal ve uluslararası birçok markaya ev sahipliği yapacak mağazaların ve otelin açılmasıyla birlikte yaklaşık 5000 kişiye istihdam imkanı sağlanacak.
Galata Port'la ilgili çok güzel haberler bunlar. Fakat bir de Yenikapı ile ilgili size haber vermek istiyorum. Mart ayında, 2020 yılının Mart ayında ihaleye giriyor. Proje çoktan hazır. İhaleye girecek olan iki en büyük, dünyanın en büyük kruvaziyer şirketlerinden Carnival bir de Royal Caribbean. Ve 2022 yılının sonu ya da 2023 yılın başlangıçlarında bu liman tamamıyla bitmiş olacak. Galata Port'ta 3 kruvaziyer yeri yapılıp ve Yenikapı'da 8 kruvaziyer gemisi için yer yapıldığında aynı gün, aynı zaman içerisinde 10-11 gemi İstanbul'a giriş yapabilecek. Ve size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ortalama 3000 ile 8000 arasındaki gemi kişi sayısı yaptığımızda işte ortalama 4000-4500 kişi bir anda çarpı 10 gemi yaparsak inanılmaz potansiyel kişi sayısı elimize çıkmış oluyor. Artı ben bir şey daha sizinle paylaşmak istiyorum. Sadece İstanbul değil. Bizim Mehmet Nuri Ersoy, Turizm Bakanı, aynı zamanda ETS Tur'un sahibi, bir iki ay önce bir basın toplantısında şunu da paylaşmıştı. Güneydeki var olan 4 limanından bahsetmişti. Kuşadası, Konyaaltı, Bodrum ve İzmir'deki limanlar homeport şeklinde getirilecek. Bu ne demek? Yani çıkışlar oradan olacak ve dönüşler de aynı şekilde oraya dönecek. Elbette transit olan seferler de yapılacak ama geneli şey olacak, homeport olacak. Devam edelim isterseniz. Kurumsallıkla ilgili sizinle mutlaka bilgileri paylaşmak istiyorum. 14 günlük cayma hakka sahibiz. Bu ne demek? Üye olan, ortak olmak isteyen ya da üye olmak isteyen insanlar da 14 gün içinde eğer ki iptal etmek istiyorlarsa, caymak istiyorlarsa kredi kartıyla aktive edildiği için aynı şekilde kredi kartı iade ediliyor bütün yatırılan paralar. Aynı zamanda Seller of Travel'la biz organizasyona üyeyiz. Bu ne demek? Bizim şirketimiz uluslararası ticaretini yapabiliyor. Bununla ilgili şöyle bir örnek vereceğim size. 2015 yılında Ağustos ayında bizim şirketimiz tescil edildi. Fakat 5-6 ay boyunca bütün bu patentler alınma süresiydi ve 2016 Ocak ayından itibaren tamamıyla resmi olarak çalışmaktayız. Buradaki belgede, bu arada bütün bu belgeler arkadaşlar bizim kanallara yayınlanacak. Bütün herkes bu belgelere ulaşabilecek. Bütün buradaki bizim üyelik numaramız vesaire, bizim şirketle ilgili yazılar, hepsini şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz.
Okey, biz geziyoruz, çok güzel. Şirket tarafından da ya da indirimli olarak geziyoruz. Fakat ya bir şey olursa, ya geminin başına bir şey gelirse ya da bahsettiğim size 111 gemi zamanında teslim edilmezse ne olacak? Şöyle, biz Trust My Travel tarafından sigortalanıyoruz. Yani bütün bizim gezilerimiz, bütün bizim seyahatlerimiz Trust My Travel tarafından sigortalanıyor. Örneğin yeni bir gemi zamanında çıkmadı. Ama elbette ki insanlar 2-3 ay öncesinden minimum bu cruise'larını aldı. Eğer ki zamanında çıkmadıysa, seyahate çıkılmadıysa dolayısıyla bütün oraya harcanan paralar bizim cüzdanlarımıza geri iade ediliyor. Okey, peki biz para da kazanıyoruz. Bizim paralarımız nerede duruyor? Sigortalı mı? Emin ellerde mi? Barclays Bankası'nı duyan varsa zaten bilir ama bilmeyenler için şunu söylemek istiyorum. 300 yıllık bir banka, İngiltere'nin bir numaralı banka, Avrupa'da ikinci konumunda, dünyada beşinci konumunda olan bir bankayla bizzat çalışmaktayız. Ve hem Trust My Travel'la hem Barclays Bankası'yla üyelik numaralarımız mevcut. Para aktarma araçlarınızdan bizim kullandığımız Payoneer kartı. Payoneer kartımızı biz üye hemen, yani VIP ortak hemen olduktan sonra sipariş verebiliyoruz. Bunun için adresi giriyoruz. Kimlik numaramızdaki ya da pasaport numaramızdaki sayıları giriyoruz ve Payoneer kartı bizim adımıza, bizim verdiğimiz adresimize ulaşıyor. Şimdi. Bu ön tanıtımı sizler için memnuniyetle hazırladım. İnşallah her şeyi anlamış olursunuz. Zaten bundan sonra başka videolar da çekilecek, başka eğitimler daha çekilecek. Şimdi marketing planı ile ilgili başka bir video sizin önünüze gelecek.